Evet, tekrar merhaba. Ne fakirlikler yaptınız bakalım görüşmeyeli. Gerçi çok da umurumda değil. Geçen hafta yönetmen biraz daha güler yüzlü olmam gerektiği konusunda beni uyardı. Ama ne derler bilirsiniz. Acıma fakire, döner koyar dötüne. Hmm, her neyse, uzatmadan tarifimize geçelim. Bugün sizleri düşünerek daha düşük bütçeli bir yemek yapmaya karar verdim. Böylece birkaç aile bir araya gelip bu yemeği kolaylıkla yapabilirsiniz. Çünkü size bir müjdem var. Bu sefer tarifimizde et yok.
Evet, öncelikle yıkadığımız kuzu kulaklarını alıp kesiyoruz. Normalde bu çorbada beşamel sos kullanılır. Ama şimdi beşamel deyip de sizi sonsuz bir katatoniye sokmak istemiyorum. Çünkü nereden bileceksiniz değil mi? Ne bu ne bu diye kudurmayın orada. Muhtemelen çocuğuna isim olarak koyanlarınız da çıkar, zengin göstersin filan diye, değil mi?
Kuzu kulağı inanılmaz besleyicidir. Yani içinde A vitamini, kalsiyum, potasyum, magnezyum, vitamin C gibi çocuklarınızda olmayan ne kadar vitamin ıvır zıvır filan varsa bunda vardır. Tereyağımızı koyalım. Evet ve şimdi de soğanları koyuyoruz. Bak bak, soğan deyince nasıl da suratınıza bir gülümseme yayıldı. Bol bol var mutfağınızda değil mi? Lan siz ne çakalsınız ha, yeminle.
Ve şimdi tarifin en önemli malzemesi.
Tabii ki et suyu. Gerçekten bu yemeği yapabileceğinizi düşünmüştünüz değil mi? Şu çorbanın en pahalı tarafından bir kepçe alıp kremanın içine döküyorum. Sonra da hepsini tekrar buraya döküp karıştıracağım. Evet, yine sittin sene yapamayacağınız bir yemek tarifiyle karşınızdaydım. Son olarak eklemek istediğim bir şey var. Yolda beni görüp yanıma falan geliyorsunuz. Ya yapmayın abi lütfen. on bin lira aylık kazancı olmayanların selamını almak bir yana göz göze gelmek bile istemiyorum lütfen ya.